Ben sana başta ne dedim? Bu ikimizin arasında kalacak, kimseye söylemeyeceksin, ikinci bir emre kadar yumurtlamayacaksın dedim. Gitmişsin babama söylemişsin lafı. Ondan sonra adam bana bir ton fırça bastı.
Yo yo vallahi yan, yanlış anlamışsın abi, vallahi öyle bir şey yok ya. Ben sana... E,
Ağzında baklava aslanmıyor. Ne ağzı yarım adammışsın arkadaş.
sen parayı bir al gel o zaman da.
Ne parasıymış ya. Taktın ya yalandan lamba, iki haftadır kafamın etini yedin ha. Lamba selamba.
E
Ben de karpuz işini unut sen.
Pireye kızıp yorgan evini yakma. Hani beraber yapacaktık, hayallerimiz vardı. Işıklı levha yapıp da kesmece karpuz yazacaktık. Dur, nereye giden ya? Ben siz karpuz işine girirsen hayır gelmez bu işten. Ortaklığımızı bitirelim o zaman burada. Al şu kılıfını da götür. Senin gibi arkadaş olmaz olsun. İkimiz bir fidanın güller açan dalıydık. Ne oldu da şimdi bu hale geldik biz?
Aman ne güzel olmuş. Lambayı da taktın eline, kumandayı aldın. Çok mu iyi oldu?
Ya eleştirecek bir şey buldun ya, vallahi bravo. Bir şey buluyorsun yani kenardan köşeden. Sen dükkanın her tarafına spot yaptırdın, moda çekim yapacak gibi bir şey dedim mi ben?
Üç saat seni bekledim. İkindi namazını kaçırdım senin yüzünden. Dükkanda oğlan yok. Dışarı çıkamadım. O yanına niye basman ya? Eve gidilecek. Fatma teyzen gelmiş. Annen arar. Dükkanda kimse yok, ben de çıkamadım. Alışverişten de ne kadar anlan bilmem ama yakanı açacaksın. Saçını berbere gidip tarattıracaksın. Deri mont giyeceksin. Senin hayatın anlayışı bu zaten. Öyle değil mi?
Ya ben Adem'e zaten gömlek almaya diye gittiydim. Orada Yusuf abiyle lafa dalınca dükkanı, tezgahı, tornayı unuttum ben. Ne yapayım da? Elimde olan bir şey değil ki, ben daldım.
Çık çıkacaksın hadi ya, of!
Bekletme o zaman arkadaşım. Hadi bakalım. Anca gidelim. Akşama da Kamil'in işten gelecek yemeğe. Çiğ köfte yiyeceğiz beraber. O geçen aldığın etten al da aynısından. O iyiydi. Unutma ama, tamam mı dediğimi?
Zaten o eti ben Yaşar abi özel yaptırtıyorum.
Maşallah. Hadi bakalım. Efendi ol, uslu ol.
Elimden geleni yapıyorum.
Hı, maşallah. Selam söyle.